Her neyse, çok güzel bir kitap var elimde. Resmin Sonu, Hakkı Engin Giderer. Gerçekten çok güzel bir kitap. İlk açtığınızda Ütopya diye bir yazı var kapağında. Ben Ütopya'yı gerçi ayrıca aynı yıllarda, bu çok eski bir kitap elimdeki. Çok o yıllarda ilgi duyduğum, okulda dinlediğim falan, işte satın aldım. Aynı gün belki aldığım bir kitap falan filan. Şimdi ben bu kitabı defalarca elime aldım. Bunu şimdi bana bir resim kursundan önerdiler. Bir de aa dedim, evde var ya. Andy Warhol ile başlıyor. İşte resim listesi var burada. Falan filan, çok güzel. Ama yani en önemlisi şimdi bu bir tesadüf mü yani, giriş bu burada yazıyor şimdi. Son çoğu kez yaşamda yeni bir başlangıç anlamına gelebilir. Pek çok kişi yaşamın sonunun başka bir dünyaya geçmek, yaşamı öteki dünyada sürdürmek olduğuna inanmaktadır. 20. yüzyıl özellikle modern sanat yeni olanın peşinden koşanlarla doludur. 20. yüzyılın ikinci yarısından başlayarak yeni olma, öncü, avantgard olma konusunda yorgunluk belirtileri ortaya çıkmaya başlamıştır. Artık yaratılacak yeni bir şey kalmadığı duygusuyla birlikte sanatın, yaşamın sonsuz olanaklarından vazgeçip kendi içine kapanması da bu yorgunluğu ortaya çıkaran nedenlerdendir. Daha Birinci Dünya Savaşı sonunda oluşan burjuva sanatına karşı inançsızlık, sonraki savaşlarla onu yok etme başkaldırısına ulaşmıştır. Yüzyılın sonuna doğru yalnızca sanatın ve resmin sonundan değil, sosyalizmin, ailenin gelişmesinin, tarihin, modernizmin ve daha çok pek çok şeyin sonundan söz edilmektedir. Bir şeyin sonunun geldiğine inanan kimse onun yaşlandığını, eskidiğini ya da işe yaramadığını düşünmektedir. Resim kendi içine kapanarak toplumla, hatta onu yaratan sanatçısıyla ilişkisini keserek insanların kendisini işe yaramaz olarak algılamalarını sağlamıştır. Başka bir açıdan bakıldığında kendini o denli yüceltmiştir ki ulaşılamadığı için izleyiciyle ilişkisi kesilmiştir. Modernizmde yeniye olan tutku öylesine yoğunlaşmıştır ki eski olanın yeni olan üzerindeki her türlü etkisi, izi silinmek istenmiştir falan filan filan. Yani resimle ilgili birkaç kitap daha okudum bugünlerde. Gerçekten onu da andırıyor. Bu şimdi bir tesadüf mü ya da değil mi? Yani oturup bunu düşünmek akıl kârı mıdır? Soruyorum herkese. Neden soruyorum bunu? Çünkü gerçekten yani 5 dakika önce bir konuşmamı kaydettim. Onunla alakasını gördüm. Yıllar öncesinden bir elimde olan bir kitap okumaktan bahsettim. Onunla bir alaka kurdum.
İşte bu aralar gerçekten resimle biraz daha ilgiliyim. Onunla bir ilişki kurdum falan. Yani pek çok açıdan şimdi dün bir, bugün iki dediğim işte konularla ilgili olarak, yani dinimizde din ve ahlak bakımından evlilik dediğim konudan tutun da işte resimle ilgili verdiğim örneklerden yaptığım bütün müzik çalışmalarına kadar bu konuyla bir ilişki kurdum. Şimdi bunu tartışacağız. Bu bir tesadüf müdür değil midir? Herkese soruyorum.